Bir tuğla sadece iki kilo ama dört güçlü adam bile yerinden oynatamıyor. Adam şaşkına döndü. Elini uzattı ve o tuğlayı tek elle kaldırdı. Etraftakiler dondu kaldı. Güç mü? Hayır. Gerçek dünyada bir şeyler değişmişti. Meğer insanların gücü yüz kat azalmış. Sadece o etkilenmemişti. Bir gün sokakta yürürken inanılmaz bir şey gördü. Bir saksı o kadar ağırdı ki ancak vinçle taşınabiliyordu. Kadın C E O adama güldü. "Sen mi kaldıracaksın onu?" dedi. Ama adam bir elini uzattı ve saksıyı tek hareketle kaldırdı. Kadın şok içindeydi. Adamı evine davet etti. "Senin gibi birini koruma olarak isterim" dedi. Ama adam başını salladı. "Ben aslında zayıfım" dedi. Tam o sırada telefon çaldı. Adam saksıyı tek elle kaldırıp cevap verdi. Masa çatladı. Ev sarsıldı. Kadın artık kararını vermişti. Bu adam benim olmalı. Onu akşam yemeğine davet etti. Ama masada şok edici bir şey vardı. Bir tabakta sadece on tane pirinç tanesi. Bu çağda yirmi tane yiyen bir obur sayılıyordu. Adam garsona döndü. "Bana kocaman bir kase pirinç getir." Herkes nefesini tuttu. Adam ağzına koca lokmalarla doldururken salon sessizliğe gömüldü. Yemekten sonra şantiyeye döndü. Ama onu kötü bir sürpriz bekliyordu. Kız arkadaşı zengin bir adamla gelmişti ve "Artık bitti" dedi. Adam öfkesine hakim olmaya çalıştı ama zengin adam bir boksördü. Elini uzattı, yerdeki bir tuğlayı kaldırmak istedi ama kıpırdatamadı bile. Küçücük bir taşı zorla kaldırdı. Etrafındakiler "Ne güçlü adam" diye bağırdı. Adamın sabrı taştı. Tek hamlede adamı öyle bir tokatladı ki havaya fırladı. İpi kopmuş uçurtma gibi savruldu. O sırada kadın C E O oradaydı ve dizlerinin üzerine çöktü. "Lütfen benimle evlen" dedi.